Çocuğa niye öyle acıklı acıklı bakıyorsun Elifciğim?
Tuğba, Allah aşkına bu çocuk kime benziyor?
Hayatım yani şimdi 10 günlük bebek bilemedim ama.
Tuğba, bu hiç bana benzemiyor ya. Hep Kamil bu ya.
Ay hayatım, olur mu öyle şey? Ben bakıyorum çocuğa, yani çocuğunun gözünün akı aynı sen. Ya bence sana benzeyecek bu.
Gözünün akı.
Evet, gözünün akı. Aynen. Çok benziyor bence.
Ben uykusuzluktan anlamıyorum. Gözünün akı. İyi bir şey mi dedin? Anlayamıyorum ben şimdi.
Tabii ki iyi bir şey söyledim hayatım. Büyüdükçe sana benzeyecek.
Ya 9 ay ben taşıdım.
Bak gör.
Hiçbir şey benzemiyor bana Tuğba ya. <laughs>
Hayatım sen şimdi biraz böyle lohusalık moğusalık şey depresyona girdin herhalde. Çocuk sana benziyor. Kime benzeyecek? Sen kime benzetiyorsun?
Hep Kamil. Hatta Kamil'in babası aynısı. Vallahi geçen arkadaş gördü resmini, sen kocanı mı doğurdun diyor bana ya.
Hayatım şimdi çocuklar ilk doğduğunda öyle babaya benziyormuş gibi gelebilir de sonra anneye dönüyor. Ben aldım o ışığı gözünün akından. Aynı sen bak gör. Büyüdükçe sen olacak. Sen moralini bozma.